Bazı araştırmacılar taşların kendisine bakmamızı söylüyor. Petra'nın bazı iç odalarında ve yarım kalmış kısımlarda taş yüzeylerin şaşırtıcı derecede pürüzsüz, adeta cilalanmış gibi olduğu görülüyor. Ana akım arkeologlar bunun Nebati ustaların kumu ve suyu zımpara gibi kullanarak taşı perdahlamasıyla oluştuğunu söylüyor. Ama şüpheciler soruyor, bu izler günümüzün elmas uçlu makinelerinin bıraktığı izlere neden bu kadar benziyor? Elbette elimizde Nebatilerin lazer kullandığına dair bir kanıt yok. Bu spekülatif ancak teknolojik bir anomalinin varlığı hissi peşimizi bırakmıyor. Spekülasyonları bırakıp somut bilime dönelim. Çünkü teknoloji Petra'nın sakladığı devasa bir sırrı daha açığa çıkardı. 2016 yılında arkeolog Sarah Patrick ve Christopher Tuttle uyduları ve dronları kullanarak Petra'yı taradılar. Ve kumların altında şehrin ana merkezinin sadece 800 metre güneyinde devasa bir yapı buldular. Bu yaklaşık bir olimpik yüzme havuzu büyüklüğünde devasa bir törensel platformdu. İşin ilginç yanı bu yapı Petra'daki diğer hiçbir şeye benzemiyordu. Şehrin geri kalanıyla hiçbir mimari bağı da yoktu. Arkeolog Tuttle, 20 yıldır buradayım, orada bir şey olduğunu biliyordum ama bunun ne kadar büyük olduğunu görememiştik diyor. Yüzeydeki çanak çömlekler M.Ö. 2. yüzyılı yani Nebati dönemini işaret etse de bazı teorisyenler bu platformun temelinin çok daha eski olduğunu düşünüyor. Belki de Nebatiler kutsal saydıkları bu antik kalıntıların etrafında şehirlerini kurdular.